Gümüş yine sahnede. Piyasalar diken üstünde. Peki gümüş fiyatı daha nereye gidecek? Bugün gümüşten başlayarak bütün piyasaları değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz ki son dönemde en çok tartışılan konu gümüşün fiyatıydı. Gümüş özellikle son bir ayda %30, son bir yılda ise %150 bir getiri sağladı. Özellikle gece Asya seansı açıldıktan sonra önce 78 dolardan 81 dolara çıktı fiyat çok hızlı bir şekilde ve oradan sonra da gün içi şu anda 74-75 dolara gerilemiş durumda fiyat. Normalde hani bu kadar oynak olmasını beklemezsiniz bir emtianın. Özellikle gümüş gibi hani büyük bir değere sahip bir emtianın bu kadar oynak olmasını beklemezsiniz ama son dönemde özellikle cuma günüyle başlayan çok çok volatil bir dönemdeyiz. Gümüş tarafında %9'luk bir hareket görmüştük. Bunun sebebine bakacak olursak ise ya ben bir emtiacı değilim bununla ilgili ama yani bunun hiç şüphesiz ki yapay zeka talebiyle olduğu ve arz açığı olduğu hani bir gerçek gümüş tarafında. Burada baktığımızda çünkü yapay zekada Amerika 1823 Monroe doktrinine dönme çabasını diyebiliriz Amerika kıtası içerisinde. Ve burada özellikle sanayi devrimini tekrardan Amerika'ya taşıma peşinde ve biliyorsunuz ki gümüş hem endüstride hem sanayide hem veri merkezi inşalarında yapay zeka talebiyle de birlikte gümüşün her yerde kullanıldığını biliyoruz. Telefon, araba gibi endüstrilerde de var tabii ki de. O yüzden de çok ciddi bir gümüşün arz açığı olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Ben hedefim aslında bu yıl 38-40 dolardı. Birçok analistin de öyleydi. Ama çok çok ciddi bir hareket oldu ve bütün hedefleri kırdı geçti gümüş. 80 dolara geldi. Şu anda 100 dolar olur mu diye konuşuluyor. Hani buradan almak kesinlikle çok riskli. RSI'lar 80 üstüne gelmiş durumda. 80-85 seviyesine gelmiş durumda. Aylıkta 90 üzerine çıkmış durumda gümüşün RSI'yi. Yani ben buradan alın diye öneremem. Ama baktığımızda 2026 yılında bir müddet daha bu hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Çünkü gümüşü yükselten faktörlere baktığımızda herkes bunu çok karıştırıyor gümüşle altının benzerliğini ama gümüşle altının hiçbir benzerliği yok aslında. Sebebi ise altın daha hani enflasyona dair koruma aracı iken gümüş büyümeden faydalanan. Çünkü endüstrinin artması için, endüstri yatırımlarının artması için büyüme rakamlarının yüksek gelmesi sağlanması gerekir ki Amerika son açıklanan büyüme rakamında da %4.3'lük bir büyüme elde etti. Ve 2026 içinde büyüme rakamları beklenenden yüksek gelecektir. Ben artık Amerika'nın doğal büyümesinin %4 falan olabileceğini de düşünüyorum bu yapay zekadan dolayı. Bununla birlikte gümüşteki hareketin bir müddet daha devam etmesini bekleyebiliriz. Tabii nereye kadar edebilir? Buradan bir düzeltme gelir mi orasını bilmiyorum ama yani gümüşün daha önün açık olduğunu düşünüyorum. 1970'lerdeki duruma benzer bir hareket görebiliriz burada emtia tarafında.
Burada ben gümüşün yanında bakır, paladyumu çok beğeniyorum gene. Bu da endüstride bakırın çok kullanıldığı için bakır tarafında da fiyatlar zaten yukarı gidiyor ve buranın devamı gelebilecektir. Hani bunların altından daha iyi performans göstermesini bekliyorum. Altın 4400 dolar seviyelerinde ons fiyatı. Yani burada herkesin anlamadığı şu, hani Çin'in altın yatırımları evet çok büyük seviyede ama hala Amerika altının en büyük ithalatçısı durumunda. Rezervlerinde en çok altın tutan ülke durumunda Amerika. Yani bu altın yükselişi de Amerika'nın çok çok işine geliyordur baktığımızda. Yani 5000 doların üstünde göstereceklerdir 2026 yılında. Benim beklentim 5000 doların da geçmesini bekliyorum. Burada tabii Amerika nereye kadar götürebilecek altını? Asıl soru bu olacak. Çünkü altının ben gelecek dünyada bir yeri olduğunu düşünmüyorum. Hem endüstride kullanılmıyor zaten hiçbir kullanım alanı yok. Hem dünyanın dijitalleştiğini varsayarsak ben burada altının bir geçerliliğinin kalacağını düşünmüyorum. Bu tabii fiyatların çakılacağı anlamına gelmiyor. Gümüş gibi bir dünyada hani öncelikli hale gelmesini beklemiyorum altının. Ama bu fiyatların tabii dediğim gibi yukarı gitmesini engellemeyecektir. Bir müddet daha gidecektir. Burada hem enflasyon korkusu hem siyasi jeopolitik gelişmeler altını bir müddet daha yukarı götürmeye yetecektir bence. Burada özellikle S&P 500 tarafına bakacak olursak ise S&P 500 tarafında ise bir Noel Baba rallisi, çok zayıf bir Noel Baba rallisi diyebiliriz. Cuma günü zaten piyasalar gene aşağı döndü. Bunun sebebi bence gümüş ve altının gerçekten likide çekiyor olması. Zaten baktığımızda Ekim ayından beri, Ekim-Kasım ayında çok ciddi bir likit azalması olmuştu. Bu small cap'lere gerçekten %50-60 gibi bir düşüşlere sebebiyet vermişti bu likit azalması. Burada baktığımızda ise <clears throat> likit azalması hem şu anda altın ve gümüşün de likide çekmesiyle birlikte devam ettiğini ben düşünüyorum ki hem rotasyonun da olması bu büyüme hisselerini likidenin gelmesini engelleyen unsurlardan biri. S&P 500'de çok düşük hacimlerle hareket oluyor Noel Baba hareketinden dolayı. Yani şu andaki hareketin bir anlamı yok. Yükseliş yerinin de bir anlamı yok. Ben Noel Baba hareketlerinin çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü piyasa yukarı gitse Ocak başıyla birlikte Wall Street bu sefer de diyor ki piyasa zaten yukarı gitti. Düşük hacimdeydi. Tatildeydik biz. Satalım ve alma şansı elde edelim moduna giriyor. Zaten bir Ocak ayı vergi ayı. Gene bir kapanma sürecimiz olabilir Amerika'da. Daha bunun bir belirsizliği var. Baktığımızda hani şu anda olan düşüşlere de yükselişlere de bir anlam yüklememek gerekiyor S&P 500 tarafında diye düşünüyorum. Burada tabii ki de yani bu rotasyonun ne zaman bitecek? Çünkü daha güvenli şirketlere bir miktar rotasyon kaydı ve özellikle Neocloud tarafı bir atak sergileyemedi. Uzay tarafında Genesis programıyla birlikte, Artemis programıyla birlikte bir kalkışma gördük. Rocket Lab'de, Intuitive Machines'ta, yani Firefly'da gibi ASTS'de gene çok sert kalkışmalar gördük. Birçoğu yeni rekorlar da kırdılar. Ekim ayının üstüne çıktılar. Rocket Lab 78-79 dolara gelmişti. Intuitive 15, 16, 17 dolarlara geldi. Ama bunu Neo Cloud tarafında göremedik. Burada <clears throat> tabii bunun içinde buradaki risklerin azalmasını beklememiz gerekiyor. Hep söylediğim gibi. Bence burada riskler de azalıyor. Yani burada da bence olumlu bir döneme gireceğiz. Buradaki bence en büyük tehlike, yani şu kısa vadede olabilecek en büyük tehlike, piyasanın yeni bir düzeltmeye girmesinden önce bir atak sergileyememesi olacaktır. Bu gerçekten buradaki yatırımcıları bir miktar daha yorabilir. Ben de Neo Cloud tarafına yatırımlarım var. %20-25 seviyesi bir portföyüm var Neo Cloud tarafında. Ya beni de çok ciddi bir şekilde etkiler burası. Baktığımızda bu AAII dediğimiz bir piyasa segmentini ölçen bir kuruluş var. 6 ay içinde piyasada beklenti nereye olabilir diye. Buradaki boğa beklentisi %44 seviyelerindeyken %35-36'lara gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Burasının düşmesi gerçekten çok iyi. Yani %47-48 tarihsel zirveler diyebileceğimiz yerler. Buralara yaklaşması düzeltme için yakın olduğumuzu gösterirken 35-36'lar esasen nötr seviyede olduğumuzu ve piyasanın yukarı gitmeye eğilimli olduğunu gösteriyor bize. Son gelen analiz raporlarında şu çok dikkatimi çekmişti. Ben de buna katılıyorum. Hani S&P 500'ün 2026 başıyla birlikte 7300'e geleceği çok hızlı bir şekilde. Hani düzeltmeye oradan başlayacağı analist raporunda gelmişti. Ben de buna yakınım. 7200-7300'lerden bir düzeltme bekliyorum. Ben bu yıl sonu için bekliyordum ama bu yıl sonu gerçekleşmeyecek gibi. Orada yanıldım gibi duruyor. Ama bu birkaç gün sekmeyle de olabilir. Hala S&P 500'de 2026 için yönün yukarı olduğunu düşünüyorum ben. Yani şu anda çok konuşulacak bir şey yok S&P 500 tarafında. Çünkü hacimler çok düşük. Hani iştah çok düşük. Risk iştahı çok yok piyasada gördüğümüz. Hala risk off modunda baktığımızda. Buradan dolayı hani piyasayı takip etmekte fayda var. Bir durum olursa zaten ben Twitter'dan da anlık olarak paylaşım yapıyorum zaten. Hani oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.